Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Gül kurusu ve sütlü kahve rengini kullanacağım arkadaşlar. Gül kurusu 830, kahverengi 512, yeşil ipim de 2 numara. İplerin markası Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Hemen ipimizi oluşturduğumuz tığ battı yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir 2 defa doladım. Bir tane atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Ve sık iğne 2, 3 ve 4 yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. 4 zincir 2 defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. 5 zincir ve birleştirdim. Ve sık iğne 2, 3 ve 4 yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde çimen oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçek gövdesi oluşturalım. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim ve bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zinciri birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4 zincir birleştiriyorum. 4 zincir 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 5 zincir ve birleştirdim. Tekrar 4 zincir ve birleştiriyorum.
4 zincir, 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim. Tekrar 4 zincir ve birleştiriyorum. Bir tane de sık iğne ve buradaki trabzanın üzerine sık iğne oluşturuyorum. 2, 3 ve 4. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım, bir tane atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir birleştirdim. Ve sık iğne 2, 3 ve 4 hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. 4 zincir, 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim, sık iğne 2, 3 ve 4 hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar çimenimizi oluşturuyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Burada bu görmüş olduğunuz küçük meyve suyu pipetini kullanacağız arkadaşlar. Hemen bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve bir tane de zincir çekiyorum. Ve pipetime geçiriyorum ilmeğimi. Hemen yine aynı yuvadan 1, 2 zincir çekiyorum ve pipetime geçirdim. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve buradaki yuvaya geçiyorum. Ve pipetimi geçirdim. Tekrar 1, 2. İkinci ilmeğimi geçirdim. Üçüncü ilmeğimi geçirdim.
4 ve 5. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve buradaki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. arkadaşlar bu şekilde örümcek oluşturuyoruz. Pipetimize geçirdiğimiz ilmek boyunda ve 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İlmeklerimi pipetimden çıkardım. Hemen ters çeviriyorum. İlk ilmeği sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. İkinci ilmeği sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Üçüncü ilmeği sabitledim. 4 zincir. Burada zincire tekrar zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Hemen yanındaki ilmeği sık iğneyle geçiyorum. Şöyle göstereyim. Ve 1, 2, 3, 4 zincir birleştirdim. 4 zincir. Hemen yanındakine 1, 2, 3, 4. Hemen yanına ve tekrardan hemen diğerine sık iğne ile geçiyorum. 4 zincir. Yanındaki ilmeğe sık iğne ile geçtim. En sonki ilmeği de sık iğne ile geçtim. Bir tane de zincir çekiyorum. Ve hemen çimenin tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Böyle bir görüntü oluştu. Zincirin üzerine de sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
5 zincir, ikinci kirpik, 5 zincir ve üçüncü kirpik ve diğer zincirin üzerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 ve 3. Diğer zincire geçiyorum. Her zincirin üzerine arkadaşlar 3 tane kirpik oluşturuyoruz. 5, ikinci kirpik, ve 3. Ve 3. Diğerine geçiyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Üçüncü kirpiği de oluşturdum. Burada bir tane zincir çekip ve hemen çimenin tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi yaptık. Hemen iplerimi temizleyip en son haliyle de sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Modelim ütülendiğinde daha güzel duracaktır arkadaşlar. Kalıp gibi. Asla da bozulma olmayacaktır. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir model oldu. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.